Arkadaşlar merhaba. Ben Mert Özışık ve bugün sizlerle birlikte motosikleti böyle yapacağız kardeşimle. En uzağa atan kazanacak. Kardeşim onu getir bakalım. Abilerimin yanında da hiç yeme onu. Koy bakayım oraya. O çikolatayı koy.
Ya ben şey
Evet arkadaşlar. En uzağa atan kazanır. Uzağa atamayansa Doritos ateşi yer. Arkadaşlar Doritos Ekstrem veya Doritos ateş şans işi diye biliyorum. Bazıları acılı, bazıları acısız diye biliyorum. Doğru hatırlıyorsam. Evet, isterseniz başlayalım. Birim. İki oluyorsun kardeşim. Kardeşim tutar mısın şunu? Sana soru gelince ben tutacağım.
Tamam abicim.
Bakalım. 3. Bunu göster. 2. 1 ve arkadaşlar <laughs> hemen bir şey para gibi bir şey bulalım.
Abicim. Abicim.
Buraya geldi. Şöyle aynı yere koyalım arkadaşlar. Evet, sıra sende. Al bakalım.
Abicim.
Al bakalım gel.
Abim motosiklet nerede?
Burada. Şuradan başlıyoruz abi. Hadi. 3.
Nereden tutacağım? Buradan mı?
Sen değil mi bana arkadan tutacağız ya? Hadi. 3.
Dur.
Hadi bak, hazır mısın? 3.
Ay!
Hadi.
Sen merak elim.
Öyle tutmayacaksın ki.
Ben böyle mi?
Böyle tutacağım. Hı hı.
2, 1.
Arkadaşlar ben Doritos ateş cezasını yiyorum. Benimki buraya geldi. Kardeşim de buraya geldi.
O yüzden
Hadi bakalım, inşallah acılı cips gelmez.
ben kazandım.
Tut kardeşim. Söyle cipsin içine tut.
Ben kazandım. Ya kardeşim.
Cipsini kardeşim kazandı arkadaşlar bu arada. Hadi kardeşim içini tut söyle. Hadi bismillah. Beni göstersin ne?
Evet arkadaşlar, abim pişti. Pek de acı gibi gözükmüyor ama ben de yiyebilirim.
Acı geldi. Sen yiyemezsin.
Acısız. Evet arkadaşlar, acılı acı acılı.
Aa, acılı geldi.
Bana da acılı geldi.
Arkadaşlar acı.
Berkana cips mi yiyorsun bu
Bayağı yaşladı. İkiyim. Şurada motor.
Bir. Evet arkadaşlar, ben kazandım.
Hadi al şunu, şurada bak.
Bir.
İkiyim.
Evet arkadaşlar, ben kazanmıştım az öncekinde.
Hadi at bakalım.
Böyle mi tutacaktım abi?
Göksu bu çizgiden atıyoruz bu sefer. Biraz zorlaştıralım işleri.
Şunu bunu böyle mi tutuyordum?
Hadi bakalım. Ha buradan atma. Bu çizgiye geçersen ben kazanırım.
Nerede?
3 tane bu acılı cipsten yazsın. Hadi. 3, 2, 1.
Ya!
Şu çizgiye geçmeyecek çocuk.
3, 2, 1, başla.
Evet, oraya bir flaşın kapağını koyalım abim. Evet. Arkadaşlar süper bir yer attı kardeşim de. Şöyle aynı hizaya getirelim arkadaşlar. Annemin telefonu çaldı bu sefer. Tut kardeşim. Tut telefonu.
Evet arkadaşlar, annem biriyle konuşuyor.
Çekil oradan, oradan atıyorduk ya. Ya yamuldu ya. Bir daha atıyoruz.
Gene ben kazandım.
Hayır, yamulursa bir daha atış. Hadi tutsana beni, tutsana neyin kafası. Hadi abicim. Beni tutacaksın. Evet arkadaşlar, böyle yamulursa bir daha atış hakkımız var. 1, 2, Oo.
2.
Seni geçtim Göksu.
Nereye geldi?
Bak şuraya değdi. Çarptı böyle yani yere düştü.
Ya o zaman ben kazandım.
Ha bak buraya geldi. Seninki burada.
Hava bak. Şimdi buradaydı ya. Seninki buraya geliyor. O yüzden benimki adgı.
Ha bak. Telefonu tutsana abicim. Bak Göksu. Telefonu bana doğru tut abi. Arkadaşlar böyle geldi, böyle düştü. Yani buraya geldi. Hızını alamayıp böyle geldi. Yani sonrası da ben yani. Al cipsten bakalım. Hadi. Ben tutayım hemen.
Au, düştü.
Hadi.
Pek acı gözükmüyor.
Ye.
Minnacık bir acılık var.
Devam ye. Sonlarında acı artıyor, ye. Hepsini atmazsan acı gelmez ki, at.
Çok acı.
Bak sonlarında acı atıyor. Birim.
Bir daha.
Tut bakalım beni. Bana doğru. Tut bakalım. Bana şey, evet. Arkadaşlar bu sefer bu çizgiden açacağım. Bu çizgiye geçen 6 tane bundan yiyecek. Daha yani 3 cisim de 6. Çünkü level geçtik. Ters döndü. Bir dakika geri geliyorum. <laughs> Burada. Biraz da bana. Bir de hazırım. Al bakalım. Bu çizgiyi şöyle birazdan hemen yanacaksın. Evet hadi.
Nereden aldı? Şuradan mı? Şuradan mı? Şöyle.
Aha. Hadi bakalım. 3, 2, 1, at. Ben kazandım arkadaşlar.
Ya bir daha ters döndü.
Ters döndü ama. Böyle senin bir son şansın ha, bir kere birer tane.
Sen sayma ya. Ben sayacağım. Sen sayınca abi kafam karışıyor.
Nasıl yani?
3. Yani böyle pat diye atıyorum. Ben böyle atıyorum.
Tamam. Hadi 3.
Bir daha ben sayacağım.
2.
Hayır. 3, 2, 1, başla.
Yendim.
Rıza'ya geldi.
Yendim. Abicim bak benimki burada. Bak benimki burada. Seninki nerede? Burada değil mi? Ben yendim bak. Buraya gelmesi lazımdı. Buraya gelmedi ki ben kazandım. Hadi seç. Bir dakika.
Ben tutacağım. Bana tutacağım. Ya böyle mi tutulur?
Evet acılı geldi.
Emin misin?
Bak önüne bak. Full acı. Arkadaşlar bu arada full acı diyorlar. Acılı hiç yok. Hiç hissetmiyor insan. Ye. Arkasından ye. Hayır değiştirme hakkın yok.
Biz böyle yangın gelince
Aynen böyle yangın gelmiyor arkadaşlar.
Ya böyle yani yangın da bir acı gibi gözüküyor ama hiç de acı değil.
O reklam amaçlı.
Arkasını soğuk diyor.
Aynen yanardağ vekili de hadi ye. Boş laf etme ye. Uçları acı değil ki, uçları bana da normal. Acı mı tatlı mı?
Arkasını yiyin bari.
Arkasını ne yiyorsun?
Evet arkası da acı değil. Bu acısız.
Çok acı. Çok acı.
Tamam. Sonu.
Bir. Bak.
Hadi ben seni çekiyorum yine.
Başladık.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Başla.
Ben dursana. Ters mi düz mü?
Düz düz. Ha, ters, arkadan tutacaksın. Şöyle kaç kere dedim.
<laughs> Tamam.
Bak. Bir daha atayım mı?
Hayır.
Allah Allah. Öğrettim daha yeni ya. Bu arada arkadaşlar durum 2-1 yeniyorum.
2. Ama ben de 2 yaparsam yiyeceğim.
Tamam. Eşit oluyor. Hadi 1 2
2. Ama halıya derse ben 2 oldum.
1 2.
Dur halıya değeninki 4'e.
Ha, tamam, anladık anladık.
1.
2 3. Bir dakika elini çek.
<laughs> Hile hile yap.
Evet. O flash değil Göksu, değil.
Ya bir daha.
Ha Göksu hayır. Ye, cipsten yemek zorundasın. Buradasın. Evet. Ha Göksu ama ne hilesi?
Hayır, fırlattım ben.
Tamam fırla.
Bir daha yapayım. Bam yaptım böyle.
Tamam öyle yapılacak zaten.
Bir daha yapacağım. O zaman ben havadan atacağım.
Oha. <laughs> Olmaz ki.
<laughs> O zaman
Arkadaşlar bu arada oha dediğim için çok özür diliyorum.
2, 3. Ters mi bu?
Düz.
1, 2, 3.
Sayılmıyor. Burası. İlk atışın sayılıyordu. Heh. İlk attığı yer sayıldı arkadaşlar bu arada kardeşim. İkiyim.
Evet arkadaşlar, bu arada ben çikolata yiyorum.
Arkadaşlar bu arada kardeşim bir hile yapmakta. Kardeşim beni tut bakalım. Tut. Sadece motosikleti göster. Evet. Ama ben yine çikolata yaptım.
<laughs>
Dudağımı sileceğim diye çikolata olmuş arkadaşlar. Ha, ne, buradan değil mi?
Evet.
Burayı tutsana kardeşim. Canım benim. Burayı tut, burayı. Heh. Evet. 3.
Şu an senin elini tutuyorum.
2. Ayağını çeksene. Ayağını çek de.
Bundan sonra ben de yapınca bitiriyoruz arkadaşlar.
1, 2, 3. Oo. Gene yendim. Durum 3-1 arkadaşlar. Ye bakalım kardeşim cipsinden.
Ya ben bu videodan sıkıldım.
Cipsi de göster arkadaşlar.
Başka videolar.
Arkadaşlar bu arada oyun bitmiş bulunmakta kardeşim. Son cipsini yiyecek. Ye bakalım kardeşim. Tadı nasıl? Tadı nasıl?
Tadı acı mı? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.